Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'da Bakü'de Hırdalan şehri Riyad Ticaret Merkezi'nde Kainat Mobilya'yı sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Halit Bey'in işletmesini yapmış olduğu böylesine güzel mobilya mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır elli sekiz yüz otuz altı kırk on beşten buraya ulaşabilirsiniz. Bir tane daha telefon numarası veriyorum. sıfır elli beş iki yüz seksen yedi yirmi yediden de ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Burada aynı zamanda yeni sezona klasik avantgardlarla, mobilya çeşitleriyle, koltuk çeşitleriyle, masa takımlarıyla, genç odası takımlarıyla her türlü sizlere hizmet sunan Kainat Mobilya'yı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız.
Yurduma ilk
Evet sevgili dostlarımız, Kainat Mobilya'yı sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız.
ən şirin, gözəl
Çok değerli, çok kıymetli sevgili kardeşim Halit Bey'in işletmesini yapmış olduğu böylesine güzel mağazayı sizlere tanıtmış oluyorum değerli dostlarımız.
yurduma əlində Novruz bayramınız mübarək olsun.
Gördüğünüz gibi kampanyaları var aynı zamanda.
Xonçalar gəlir, əziz bayramımız mübarək olsun. Mübarək olsun, mübarək olsun. Novruz bayramınız mübarək olsun.
Evet, gördüğünüz gibi evet, klasik avantgardlarda en güzelini, en şahanesini en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunmuşlar değerli dostlarımız.
Mübarək mübarək olsun. Bayramınız mübarək cana.
Kainat Mobilya'yı yürekten tebrik ediyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'da Bakü'deyiz. Hırdalan şehri, bizim Mebel şehri. Kainat Mobilya'yı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili kardeşim Halit Bey'in işletmesini yapmış olduğu böylesine güzel, gördüğünüz gibi klasik avantgardda en güzelini, en şahanesini en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunmuşlar değerli dostlarımız. Burası nerede? Elbette ki Hırdalan şehri, Riyad Ticaret Merkezi ikinci mertebede değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır elli sekiz yüz otuz altı kırk on beşten buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Bir numara daha veriyorum değerli dostlarım. sıfır elli beş iki yüz seksen yedi yirmi yediden de ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Muhteşem ürünler, gerçekten piyasanın en çok Sevilen ve de klasik avantgardda en güzelini, en şahanesini en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunmuşlar. Şimdi ne yapıyoruz değerli dostlarımız? Kainat Mobilya'yı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Kainat Mobilya'da aynı zamanda bir kart ve kredi kartlarda geçerli, geçerli değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi sizlere en güzel hizmeti sunabilmek için Kainat Mobilya sizin hizmetinize değerli dostlarımız. Evet, kredi kartıyla da buradan alışverişlerinizi yapabilirsiniz değerli dostlarımız. Klasik Avantgard'da en güzel bir şekilde sizlere hizmet sunuyorlar. Görüyorsunuz gardırobunu değerli dostlarımız. Muhteşem ürünleri sizlerin hizmetine sunmuşlar değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi kanepeler muhteşem gerçekten. Tebrik ediyoruz Halit kardeşimizi. Muhteşem yemek odası takımı, konsollarımız muhteşem gerçekten, tebrik ediyoruz. Evet, gerçekten klasik avantgardda bir ivme yaratıyor Kainat Mobilya. Böylesine güzel ürünleri tezgahına yerleştirmişler aynı zamanda değerli dostlar. Tebrik ediyoruz. Helal olsun. Evet. Gördüğünüz gibi en güzel modelleriyle, yemek odası takımlarıyla sizlerin hizmetinizde değerli dostlarımız. Yine T V üniteleri muhteşem. Tebrik ediyoruz. Yine güzel bir ayna. Evet değerli dostlar. Gerçekten muhteşem ürünler. Helal olsun diyoruz. Böylesine güzel ürünleri sizlerin hizmetine sunmuşlar. Evet. Muhteşem ürünler gerçekten harika. Krallara layık, padişahlara layık böylesine güzel ürünleri sizlerin hizmetinizde değerli dostlarımız. Evet, yine güzel bir yatak odası mobilyasını sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız.
Çok güzel koltuk takımı, muhteşem. Evet. Harika ürünler gerçekten. Klasik avantgardda sizlere en güzel hizmeti sunuyorlar. Yemek odası takımı, şifonyeri ve de kardolabıyla sizlere her türlü bu güzel hizmeti sizlere sunuyorlar değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi yine çok güzel bir ürün. Harika bir ürün gerçekten, tebrik ediyoruz. Evet. Evet sevgili dostlarımız, yine çok güzel bir koltuk takımı ve de yemek odası takımı gerçekten sizlerin hizmetine sunmuşlar. Görüyorsunuz değerli dostlarımız. Yine çok güzel bir ürün. Yatak odası takımı, şifonyeri ve kardolabı. Yine çok güzel bir koltuk grubu, sehpası. Evet, yine görmüş olduğunuz gibi yine çok güzel bir yatak odası takımını sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Şifonyeri. Tabi her bütçeye aynı zamanda hitap ediyorlar değerli dostlarımız. Klasik avantgardda ve de çok güzel bir sehpa ve koltuk takımı ve de çok güzel bir yatak odasını takımını sizlere tanıtıyoruz. Gerçekten harika ürünler. Şifonyeri görüyorsunuz. Yine değerli dostlarımız kardolabı ve de yemek odası takımı görüyorsunuz. Masa ve sandalyeleriyle muhteşem bir ürünü sizlere tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten krallara layık, padişahlara layık böylesine güzel ürünleri sizlere tanıtmış oluyorum değerli dostlarımız.
Evet, yine T V üniteleri muhteşem, gerçekten tebrik ediyoruz. Yine konsolu helal olsun diyoruz. Evet değerli dostlarımız, yine güzel bir yemek odası ve de koltuk takımları muhteşem. Tebrik ediyoruz. Evet, yine çok güzel bir koltuk takımı. Yine karşısında farklı bir koltuk takımı. Gerçekten harika. Sehpasıyla bir bütünlük içerisinde. Yine değerli dostlarımız, çok güzel bir yatak odasını sizlere tanıtıyoruz. Değerli dostlarım, şifonyeri, kardolabı harika gerçekten. on numara gerçekten çok güzel takımlar. Gördüğünüz gibi değerli dostlarımız, yine burada muhteşem bir koltuk takımı. Evet, görüyorsunuz. Böylesine güzel ürünler. Ve de genç odası, aynı zamanda tekli yataklarımız, kardolaplarımız, çalışma masası değerli dostlarımız. Evet, yine burada kaptan genç odası görüyorsunuz, muhteşem ürünleriyle sizlere hizmet ediyorlar. Kainat Mobilya hakikaten en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetinize sunmuşlar değerli dostlarımız. Görüyorsunuz, böylesine güzel masa takımlarını da sizlere tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Evet, hakikaten muhteşem ürünler, harika ürünler, böylesine güzel ürünleri sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olduk değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, gerçekten harika ürünleri sizlere tanıtmış olduk. Kainat Mobilya en güzel mebel mobilya ürünleriyle sizlerin hizmetinize değerli dostlarımız. Gerçekten ağzım bir garban açık kaldı diyebilirim. Görüyorsunuz, böylesine güzel ürünleri sizlere tanıtmış olduk değerli dostlarımız. Helal olsun diyoruz ve de böylesine bu güzel ürünleri Kainat Mobilya mağazasında aynı zamanda görmenizi ve de tavsiye ediyoruz. Buyurun gelin. Böylesine güzel ürünleri Kainat Mobilya'da aynı zamanda görebilirsiniz. Uygun fiyat ve de kredi imkanlarıyla sizlere en güzel hizmeti sunuyorlar değerli dostlarımız. En son ne diyoruz değerli dostlar? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın değerli dostlarımız? Elbette ki Kainat Mebel Mobilya mağazasında kalın. Değerli dostlarımız, sizleri Kainat Mobilya'ya şiddetle tavsiye ediyorum ve de bekliyoruz değerli dostlarımız.
All night. She from Japan, looking so tight. She from Japan, looking so tight. She from Japan, she from Japan, she from Japan, she from Japan. She from Japan.